İyi günler robot severler. Tarihimiz 4 Temmuz 2024 Perşembe, saat 17. Güncel haberlere baktığımızda. Bursa'da şimşek fırtınası. Meteorolojinin sarı kodu gerçek oldu. 30 dakikada 100'den fazla şimşek kaydedildi. Çağlar Söyüncü'den Fenerbahçe aşkına bir aylık telefon susturması. Aşure günü 2024, tarih açıklandı. 4 Temmuz'un son dakika gelişmeleri. CNN Türk 16.30 bülteninde önemli haberler. Yabancı yatırımcılar 3 ay sonra tahvilden çıktı. Yunan Bakan Türkiye hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı. Alfa Romeo Junior Ekim ayında Türkiye'de yollara çıkıyor. Soğuma ve yağış ne zaman bekleniyor? KKM'de düşüş trendi devam ediyor. PKK'lılar Avrupa'yı böyle kandırmış. Türk polisi, sığınma oyununu bozdu. Transfer haberi Fenerbahçe'ye Jesus şoku. Mourinho'nun gözdesine talip oldu Fenerbahçe. Çağlar Söyüncü transferi ve Mourinho itirafıyla gündemde. Galatasaray, Kerem Aktürkoğlu'nun yedeği için sol kanat takviyesi yapıyor. Fenerbahçe'nin 3. transferi son aşamasına geldi. İmza yakın. Galatasaray, Manchester United'dan iki yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için devreye girdi. Galatasaray'ı sevindiren ayrılık. Dev rakama transfer. İspanyol kulüpleri, Ancelotti'ye Arda Güler transferi için baskı yapıyor. Vincenzo Montella, Arda Güler ve Mert Günok hakkında sürpriz açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe'den Atletico Madrid'e dev transfer. Simvan İsrail'e istiyor. UEFA'dan skandal hareket. Türkiye yerine Avusturya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.